Akdeniz'in bitki örtüsü. Fiko. Akdeniz'in bitki örtüsü ol. Bakmasana suratıma. Maki lan, maki. Bak, Oğlum lan, vurmasana bak. çocuk. Oh. anlamıyor. Ha maki. Ha bırak da şunu. Yaz şunu. Elli defa yazacaksın anlayana kadar. Allah Allah ya. Kirazcığım niye burada oturuyorsun? Gelsene içeri. Küs müyüz? Sizi Barış'la gördüğümde bağırdım diye mi böyle? Madem Barış abiyle görüşmek bu kadar kötüydü abla... ...sen neden arkadaş oldun ki o zaman? Ablacığım öyle bir şey değil. Nasıl öyle değil abla? Bize yardım ediyor ne güzel işte. İsmet açlıktan ölse daha mı iyi olacaktı? E tamam abartma. Abla ben bir şey abartmıyorum ki. Madem bizim hayatımız böyle. Kırk yılda bir birisi çıkmış karşımıza bize yardım ediyor. Fena mı yani? Ya ben sizi dışarıda görünce evde sanıyorum ya telaşlandım. Abla. Barış abi iyi biri. Bir dışarı çıkarken haber ver tamam mı? Tamam. Küs müyüz hala? Aha küsüz hala. Ay hala küse... Ya haydi, tamam barıştama. tamam barıştık. Hadi, barıştık. tamam barıştır.